Arkadaşlar hepiniz FC Mobile'in yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda 400 like geldiği takdirde 180 TL'lik bir paket alacağımı söylemiştim. Ve bunu başardınız. İlk defa bir like hedefimiz sonunda geldi. Demek ki ufaktan sizi ısındıraraktan hedeflere girmemiz gerekmiş. Ana kanalla karıştırmamak lazım burayı ama çok iyi gidiyoruz. Eğer bu videoya yine 400 like gelirse buradaki 2x point'li olan 4000 FC point'i 900 liraya satıyorlar. Direkt bunu alaraktan bir sonraki videoda şov yapacağız. Çünkü perşembe günü 111 genler gelecekmiş. Bu videoda işimiz uzun arkadaşlar. Aqua Inferno 13 saat sonra sıfırlanıyor gördüğünüz gibi ve ben bu etkinlik bitmeden önce oyuncularımı satacağım. Inferno paketlerini açacağım. Yani videoda güzel işler yapacağız ama öncesinde söz verdiğim bu 180 TL'lik paketi alarak başlıyorum. Bu arada bir önceki videoda da arkadaşlar 59 kişi abone olmuş. İzleyenlerin çok büyük bir kısmı maalesef abone olmuyor. Sizlerden tek isteğim bu kadar büyük yatırımlar yapıp bir an evvel genimizi yükseltiyoruz. Bir abone olun, beni de mutlu edin. 105 ile 109 arasındaki oyuncumuz şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum, ne geliyorsun? Hocam bizim santrafor ihtiyacımız var. Kesinlikle Meo geldi. Ya ne yapacağım abi Torino'dan bir de yani. Kimsin oğlum sen? 105 gen ya. 180 lira çöpe mi gitti? Abi günü kötü başlattık. Şu anda pek bir hayırlı bir başlangıç olmadı. Burada arkadaşlar neyse ki Macherino'muz falan var. Yorumlarda yazdınız arkadaşlar 108 geni basayım mı diye sormuştum bir önceki videoda ama sizler abi basma çünkü 111 genler gelecek, tamamen çöpe gidecek senin o bastığın şeyler. Çok önemsiz olacak dediniz. Sizleri dinliyorum. 111 genlere Macherino'larımı saklıyorum. 103 109. Geçenki videoda gene aynı 104 109'dan bir şey çıkaramamıştım ama 103 109'dan 108 genlik oyuncu çıkarmıştım. Bakalım abi başarabilecek miyim? Geliyor kardeşim. Oy, Almanya geliyor. SLO oyuncusu. Her tamam. Bura ne? Abi çok iyi ümitlenmiştim Almanya'yı görünce ya. Hayır ya. 103 gen. 16 milyon. Neyse. Bunların hepsini dönüştüreceğiz abi. Son olaraktan da 600 tane gem ve yanında 100 tane FC point olan ve 1 milyon tane de jeton varmış. Tamam. Güzel abi. 250 TL'ye bir paket daha satıyorlar da 13 saat sonra bu etkinlik gidecek. Bununla ilgili hedef veremem. Takasa girelim ve burada Aqua Inferno parçacıklarını birer birer toplayalım. Ben şimdi oynamadığım oyuncuları seçeyim. Çalbo 2 tane hem de. İkisini birden veriyorum abi. 30-30 gidiyor bunlar. Galeriye geldim de kardeşim burada adamlar çok pahalıya satılıyor bize. 200 parçacıktan sadece 106 genlik oyuncu falan alıyoruz. Vay anasını satayım. Santrafor var mı? Belki santrafor varsa bir düşünebilirim. Onu almak için 107 gene 450'lik satıyor. Bir bakmak istiyorum buna. Hacı ben bunların hepsini satsam bile 400 falan olmuyor. Yani çok anlamsız geldi şu an bu iş bana. Yani bana mantıklı gelmedi abi. Aqua Inferno'ları ben buradan satmak yerine şurada abi uzatma fişine dönüştürüp kullansam daha mantıklı. Hatta sizin huzurunuzda direkt MC Gregor'u vesaire şöyle bir dönüştüreyim. 10.000 tane daha uzatma fişi alıyorum. Toplamda 20.000 olacak. Bunlarla açalım biz. 10.000 uzatma fişimiz geldi kardeşim. Hacı uzatmalara geldim. Burada öncelikle bir ücretsiz de bir başlayalım abi. İnşallah şansımız yaver gider diyorum.
Ve şu an için tabii ki 92'lik cam gelsin kardeşim, onayla diyorum. 3 tane öneriyor. Biz içlerinden birini seçiyoruz. Bu ücretsiz de sıkıntı yok. Burada abi iki farklı paket var. Bir 10.000'lik, iki de 5.000'lik. Eğer ikisini de açabiliriz aslında ama şu anda iki tane 5.000'li açamıyoruz. 19.200 tane var çünkü. Bir tane 10.000'liği açalım. Satılamayan 105-108 mantıklı mı ya? Bence çok da değil ya. Bir startı bununla verelim arkadaşlar. 5.000'e direkt olaraktan bir açıyorum. İyi bir şey çıkarsa ben bununla devam ederim diyorum şu anda. 20 tane parçacık 103 mü? Abi çöp çıktı. Yani evet, tamamen çöp arkadaşlar şu anda. Aa, hacı ben dolandırılıyor olabilirim şu anda ama 10.000 tane uzatma fişine 105 ile 108 arası garanti diyor. Bak içinde Cristiano Ronaldo falan varmış abi. Vallahi işimize yarayabilir ama inşallah çıkarabiliriz de 105 üstü zaten %100'müş. Bakayım şöyle abi, 108 gen %1 mi? Oğlum çok düşük oran lan. 107 gen %5. 106 gen %54 diyor. Hacı ben bir şey söyleyeyim mi? Bunun içerisine satılabilirler vesaire çıkıyor ya. Bence bu daha mantıklı ya. 5000'e. O 10.000 vereceğim, %1 ihtimalle 108 gen çıkaracağım. Yok kardeşim. Olmaz. Olmaz hocam. 5000'i de buna veriyorum. Direkt olaraktan şu anda ve şu an için 104 genlik satılabilir bir oyuncu. Bunu alalım abi. Gönder gelsin kardeş. Hop. Hacı Gal da 16 milyon 800 binmiş. Çok da pahalı değil ya. Vallahi hacı bir değişiklik olsun. Şuradaki 4000'liği bir açmak istiyorum. Belki içinden daha iyi bir şey çıkarırız. Yani 104 genden daha iyi çıkarsa mantıklı olacak. 102 gen, evet. Öyle bir şey yokmuş kardeşim. Satılabilir olmasından kaynaklı yine iyi diyelim en azından. Alexi Garisa. Tamam. Son bir 5000'imiz kaldı. Bunu da hemen hızlı bir şekilde şöyle bir yatırıma dönüştürelim. Neredesin? 25'e falan da satılıyor abi. Uzatma fişlerini de bu şekilde harcamış olduk. Güzel oldu ama bir sonraki videoda daha şanslı oluruz belki diyeceğim de. Bu ne? Abi 40 Inferno şey daha mantıklı ama ben bundan biriktirmeyeceğim. Aqua Inferno'dan mecbur 101'li alıyoruz ya. Abi satsak 15 milyon edecek bu. Tamamen çöp. Abi inşallah bu videomuza 400 like gelir de ben en azından bir sonraki videoda 4000 Inferno, yani bu pointlerle birlikte inanılmaz bir açılım yaparız. Abi şöyle bayağı bir biriktirdiğim şu anda şeyim var zaten. Gördüğünüz gibi 13.000 tane cevherimiz var. İsterseniz günlük destemizle birlikte şöyle bir startımızı verelim. Şanssız bir açılım oluyor. Normalde bir önceki videoda 2 tane 108 gen çıkaran SRN şu anda eli boş gidemez yani. Ben bunu almak için elimden geleni yapacağım. Kardeşim gönder gelsin oradan. Ne geliyorsun? 104-109 arası. Ver oradan iyi bir şey. Bir santrafor. Hocam Hollanda mı Fransa mı? <laughs> Ya bunlar hep karışıyor. Manchester City 107 gen. <laughs> Basılmamış hem de. Kesinlikle işime yarar kardeşim. Bunu da kullanır. 107 gen akar. Akar. Şu anda bizim genimiz 106 zaten. 589 milyon. Abi bu 3000'lik paket çok iyi ya. Geçen videoda abi 108 geni bu paketten çıkardım. Yine 3000'e yeni etkinliğimizin paketi. Açıyorum abi. Gözümü kapattım. Direkt geliyor. Gel abi. Güzel bir tane. Barcelona'dan. <laughs> Hocam bir Ronaldo Messi çıkarsam ya. Çok istiyorum ya. Bir videoda onları çıkarmayı. İnşallah bir ara çıkarırız diyorum. Ve bastım. Evet. Ne geliyorsun? Ver oradan bana. Bir santrafor. Artık bir atak. Yunanistan mı? Kaleci mi? Ne oluyor lan? Bayer. 106 gen. Bu da iyi. Bu da iyi abi. 104'ün üzerinde 2 tane var. Çok güzel abi. 217 milyon. Ve tertemiz oldu bu. Hacı ben bu pakette de gözüm var. 102-109 arası diyor. Satılamazmış ama olsun. Direkt verdim abi. Gönder gelsin kardeşim. 102-109 akar diyorum. Belki içinden böyle bir 105-106 çıkarırız yine. Çok iyi olur. Ucuz almış oluruz. 2500 cevher. Şimdilik abi güzel. Yüzümüzü güldürdü. Hocam İngiltere. Stoper. Bura nere lan? Neyse dur bakalım. 102 mi? Hacı bunları biz geliştiremiyoruz. Satacağız bunların hepsini abi. Dönüştürüp dönüştürüp işimize yaratacağız. Hacı madem şansımız yaver gitmiyor, biz bunları sataraktan bazı paketler alacağız. Burada bak 109 çıkarma ihtimalimiz de var ama 2250'ye satılabilir en azından. Bunların hepsini okutacağız abi. 15 milyon 15 milyon cukkalayacağız. Ve bir şekilde abi artık bizim santrafor falan satın almamız gerek. Evet. Hocam çok da önemli değil yani 15 milyonumuz cepte. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar ben bir risk alıyorum. 350 FC point'im var ve bu 350 FC point'e şu paketi alacağım. 101-109 arası. Eğer satılabilir olduğu için büyük bir şey çıkarmayı başarırsam şu ayrıntılı bilgiye bakalım. Şansımızı bir görmek istiyorum. Ve şöyle yukarı doğru kaydırdım. Abi 108 gen 109 gen %1'in altında diyor. Oğlum bu ne lan? Siz göremiyorsunuz da evet şu anda %1'lik bir şansımız var. 106 gen vesaire çıkarsak bile çok iyi olur. 350 tane FC point. Artık büyük oynamamız lazım. Mecbur hocam, satılabilir bizim için çok önemli şu anda. Ancak transferle birlikte kadromuzu geliştireceğiz görünüyor derken 101'lik santrafor geliyor. Ya hocam niye lan niye? Arkadaşlar ben direkt bunların hepsini bir okutacağım yani. En azından günümüzde şöyle bir 50 milyonluk bir jeton almış olalım. Tertemiz bir şekilde. Bugünkü hasılatımız bunlar. Ama güzel bir haberim var. Dün ben bayağı bir kombinasyon yaptım. 106 genden 107'ye çıkmanın yolunu buldum sonunda. Şu şekilde arkadaşlar 107 gen olarak gene günümüzde en azından bir tane gen atlayaraktan ilerlemiş oluyoruz. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Desteklerinizi de bekliyorum. Benden bu kadar olsun bugünlük. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın ve bay bay.